Vlad and Niki.
Oh, tü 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 tü. Bu mu, bu mu? La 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 la. Merhaba. Merhaba çocuklar, hayvanların seslerini öğrenelim. Domuzcuk ne diyor? Mm-mm. İnek ne diyor? Mm-mm. <gasps> Hadi Alice'e tüm çiftlik hayvanlarını gösterelim. Hı hı. Emniyet kemerini bağla. Hazır mısın Chris? Evet.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had a cow, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Vardık. Keçi besleme bu taraftan.
I see.
Keçiler elma sever. Oo, çok aç mısın? Oh. <laughs> Koyunlar be der.
Okay. It's so pretty.
Bu bir tavşan. Hayır. Çok tatlı. Ah! Hayvanları besledikten sonra ellerinizi yıkayın. Aferin. Temiz. Beğendin mi? Oo. Balık. Tebrikler. Merhaba. Kuşları besleyelim.
Chris bak. Ah, çok tatlılar. Çok açlar. Aman tanrım. Ah, affedersin. Ah! Kuşları besledikten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Temiz. Tamam. Ah, bu bir dev ayı. Merhaba, merhaba, nasılsın? Anne, anne. Bir, iki, üç. Hadi trene binelim. Hmm, tamam. Hazırız. Evet, hazırız. Ah! Atlar ve eşekler. Hadi gidelim. Eşekleri gördün mü? Evet. Tamam. Bu bir eşek. Aa, aha. Çok şirinler. Bu bir inek. İnekler mö der. Bu bir at. Atlar dedi. Domuzcuk dedi ki. Ve inek dedi ki mö. Artık tüm hayvanları bulduk. Güle güle. Chris, bana yardım eder misin? Evet. Muz.
Aha.
Tamam. Çak bir beşlik. Chris, Alice konusunda bana yardım eder misin? Onu beslemen, kitap okuman, kıyafetler alman, oyuncaklarla oynatman, yürüyüşe çıkman ve uyutman gerekiyor. <gasps> Tamam anne.
Alice bak, bir köpek, bir zürafa, bir fil, bir panda, kaplan. Oyuncaklar bitti. Hadi bir kitap seçelim. Bir ördek görüyorum. Ayılar, trenler, toplar, köpekler. Araba, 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 araba. Muah! Kitap okuyun, tamam. Oh! Bu Alice için. Bip bip. Bu Alice için. Anne, araba istiyorum. Tamam. Aa, bu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi bir müzik aleti çalalım. Ah bebeklerim. Otur lütfen. La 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 la. Kim daha hızlı olacak? Alice kazandı. Kaydırak sever misin?
<laughs> Hoşuna gitti mi?
Tamam.
Öğle yemeği zamanı. Otur lütfen.
Bir, iki, üç, dört.
Lezzetli.
Lezzetli mi? Yiyecek tamam.
Uyku zamanı.
İyi geceler Alice. Uyumaya git tamam.
Sen çok iyi bir kardeşsin. Bye bye.
Bye bye.